Ekranda görmüş olduğunuz uygulamayı yapacağız. Uygulamayı yaparken elips komutunu da öğreneceğiz ve iç içe geçen dairelerin oluşumunu, başka referans noktalardan faydalanarak daireleri nasıl oluşturabileceğini bu yolla da öğrenmiş olacağız. Öncelikle elips komutunu çalıştıralım. Elips komutunu her zamanki gibi diğer komutlarda benzer bir şekilde ya klavyeden çalıştırabilir ya da draw paneli üzerinden buradaki simgenin üzerine tıklayarak çalıştırabilirim. Elips oluşturma seçenekleri farklıdır. Aksları vererek oluşturacağınız elips veyahut da center'ları, merkezleri vererek oluşturacağınız elips. E ile enter yazıp çalıştırdığımızda otomatik olarak buradaki varsayılan ilk değerde elips komutu çalışır. Elips komutu çalıştırdıktan sonra önce buradaki yatayda var olan elipsin yarıçapını vermemiz gerekecek. Bir noktaya tıklıyorum. Yarıçapı, boyu eğer çap olarak düşünürsek 240 ise yarıçapı yani yarısı 120'dir. 120'yi yazıp enter yaptıktan sonra bu sefer dikeydeki yarıçapını veriyorum. Dikeydeki yarıçapı burada elips 400 olarak yazılmış. O halde 400'ün yarısı 200. 200 enter. Elipsi bu şekilde oluşturduk. Elipsin oluşturma seçenekleri dediğimiz gibi farklı olabiliyor. Mesela akslardan hareketle elipsleri oluşturabiliriz. Buna tıkladığımızda elipsin mesela 240 enter girdim. Ardından bu mantıkta da yine elipsi oluşturabileceğimizi bilelim. Elliptical elipsler var. Center, belli bir noktaya tıkladım. Yüksekliğini verdim. Bu şekilde belli bölümlerini, yani sanki elipsin yarısına ihtiyacımız varmış gibi yarısını bu elliptical elips seçeneğiyle oluşturabiliriz. Veyahut da çeyreğini veyahut da 3/4'ünü bu yöntemlerle oluşturabiliriz. Gelelim uygulamamıza. Elipsin nasıl çizileceğini öğrendik. Elipsin içerisinde burada bir çember var. Çember çizilecek. Bu çemberi çizmek için şu anda referans olarak benim faydalanabileceğim sadece iki tane nokta var. Bu noktalar elipsi seçtiğimde vertexleridir. Yani şuradaki çeyrek noktalarıdır. O halde circle komutunu çalıştırayım. Yani çember komutunu. Ama çember komutunu bu sefer two point seçeneğiyle oluşturacağım. Yani iki noktalı seçenekten. Two point seçeneğini çalıştırıyorum. Two point seçeneğinde buradaki çeyrek noktadan yakalayacak ve diğer çeyrek noktaya tıklayacak. Bu şekilde otomatikman çemberi oluşturacak. Ancak bunun için Object Snap'ın mutlaka açık olması gerekiyor ve buradaki ayarlardan quadrant yani çeyrek noktaların seçili olmasına dikkat edin.
Komuta tekrar çalıştıralım. To point. Ardından çeyrek noktaya tıklıyorum. Sonra diğer noktaya tıklıyorum. Ve bu şekilde çemberimi oluşturuyorum. Ortadan geçen çizgiler var. Bu çizgiler yardımıyla bu bölümün ayrılmış ve buraya dörder tane çember konumlandırılmış. Bir tane çizgi çizelim. Çizgimi alıyorum. Çizgiyi aldıktan sonra Object Snap Tracking açıkken şuradaki çeyrek noktadan hareketle biraz sola doğru gidiyorum. Ardından burası başlangıç noktası diyorum. Mouse'la bu sefer öbür tarafa, yani elipsin buradaki çeyrek noktasını geçecek şekilde dışında bir yere tıklıyorum. Böylece yatay aksını çizmiş oldum. Dikey aksı da aynı mantıkta tekrar sağ tıklayarak komutu çalıştırarak line komutunu buradaki çeyrek noktadan yukarıdan başlamak suretiyle aşağı noktaya tıklıyorum. Böylece buradaki aksları simgeleyen çizgileri de oluşturmuş olduk. Şimdi artık bu kısımda buradaki çemberin içerisinde çeyrek bölgelerde çeyrek bölgeleri sınırlayan noktalarda oluşturacağım çemberler var. Bu çemberleri oluşturmak için de yine çember seçeneklerine gireceğim. Buraya tıklıyorum. Buradan arkadaşlar tan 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 seçeneği, yani teğet seçeneklerini kullanacağım. Tan tan seçeneğin üstüne tıklıyorum. Önce görmüş olduğunuz gibi çemberin buradaki teğet noktasına tıklıyorum. Yani şu 3 nesneye teğet geçecek bir çember. Görmüş olduğunuz gibi 3 nesneyi tıkladığımda bunları teğet gören bir çember oluşturuyor. Enter diyorum. Enter dediğimizde tekrar komut çalışır. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Buradaki seçenekte biz çalıştırmadık. Alt seçeneklerde TTR seçeneğini kullanacağız. ESC. Buradan tan tan seçeneğini kullanıyorum. Önce bu nesne, sonra bu nesne, sonra bu nesne. Gördüğünüz gibi teğet geçecek şekilde nesneyi bu şekilde oluşturduk. Yine tan tan diyelim. Cycle. Tan tan diyelim. Burada çeyrek, çeyrek. Evet, bu seçenekte bazen hata verebiliyor. Direkt buradaki panel üzerinden çalışmakta fayda var. Tan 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 seçeneği. Şöyle. Aynı şekilde burayı da yapıyorum. Ve bu şekilde uygulamamı tamamlıyorum. Siz de böyle teğet geçen birbirine nesneler varsa bunların içine bir tane çember çizmek istiyorsanız teğet seçeneğini kullanarak çemberi kolaylıkla oluşturabiliriz.